Gucci, Louis, Prada, все, что, сучка, надо, надо. Все кутят варок, тачек, пачек, бабак, бабак. Похуй сколько стоит, главное, что скажут. Эта сука хочет денег, много денег не бывает. Жизнь, держись, твоя жизнь, Париж. Слушай это все, помни это движ, помни это движ. Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Tahan Music.
Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета. В темноте два силуэта, и мы вместе до рассвета. В темноте два силуэта, и мы вместе до рассвета. Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета. В темноте два силуэта, и мы вместе до
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty'nin rank kasmayla devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Mesaj gelmiş. Yani bir şey yok. Arkadaşlar rank kasmak, benle rank kasmak isteyenler yoruma yazsın. Aramızdan tabii ki oynayanlar var, söylüyorsunuz. Beraber oynamak isterseniz gelin, tabii ki de şey yapıyorum. Böyle rankım düşük olabilir arkadaşlar. Eski rankım Cowboy şeydir, sürümüydü. Onda efsaneviyim arkadaşlar. Göreceksiniz arkadaşlar, zaten oynamamı göre göreceksiniz. Arkadaşlar sadece siz izleyin. Ananı arkaladım. Ha, makineymiş. Görmedim. Bye bye. Bir dakika. Yay. Sinirim bozdum yani. Şunu ben bir patlatayım. Allah Allah. Roketli bir şey mi yok arkadaşlar? Allah Allah. Kötü oynuyorum. Heh, ver abi şunu. Bir dakika. Nerede bu? Bir dakika. Sen bir dur lan yerinde. Sen bir patla abi. Ya bir... Ohoho! Sniper abi. Çok iyi.
Bay bay. Ay seni. Bu arada yenildik. Arkadaşlar böyle rank kasmaları için ana.
Bring it up, squad. Heads up. Enemy UAV spotted.
Hayır hayır mı? Aa, ver bir Abicim. Helalsin. O benim kilim. Sen arkalama. Ay ekran durdu ya. Arkadaşlar telefon basmıyor anasını sattım. Eski videolarımdan bilirler. Bu ne oğlum? Anne. Yenildik. Bir dakika.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Arkalanırsam GG. Bir tane daha atacağım arkadaşlar. Ben çünkü sonradan geldim. Tebrik ediyorum adamları. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu arada bu Call of Duty bayağı bir birinci senene bile doldurduğu oyun bayağı bir güncelleme yaptı arkadaşlar. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Oyun yani PUBG inmiyorsa Call of Duty indirin. Başka bir şey demiyorum. Koruma, ha ben bayağı düşmüşüm. Oo. Tamam. Bir daha maça giriyoruz. Çık abi. Şuradan. Bakın arkadaşlar şu altta görürsünüz. Şu güncellemede efsane olduk. Ben yok mu ya? Hak niyeti kapa. Bunu kapa. Arabi yok et. Zorunlu yok. Takım ölüm maçı aç ya. Takım ölüm maçı. Ya da hepsini ver gitsin ya. Başlayalım. Açarsa. İnternette bir şey yok.
Arkadaşlar zaten sizlerle birlikte efsanevi oluruz. Ama bu sezon olabilir miyim bilmiyorum. Gir abi. Arkadaşlar merak etmeyin, karakterim öyle değil. Diğer bütün bayağı bir şu mor kıyafetli şey, bütün karakter, yani çoğu karakterler var bende, şey yapmayın.
Capture the objectives.
Onu aldın abi.
Enemy taking Alpha. We're capturing C.
A'ya da aldılar.
Enemy has A. We captured Charlie. Enemy taking B.
Şuraya bir çık. İlk defa bu haritada oynuyorum arkadaşlar.
Enemy has B.
Abi. Ondan
We lost the lead.
gir abi içeri.
We're capturing B.
Şuraya bir fırlat. Bir de şuraya.
We captured Bravo.
Ananı aa.
Losing C. UAV online.
Bunlar bot mu? Anlamadım ki. Bence botlar. Hiç öyle normal gerçek. Gerçek oynamıyorlar hiç.
We tied for the lead.
Of, yapıştırdı.
Losing Bravo.
Lan B'yi alıyorlar.
Losing Charlie.
Bu C, C abi ne yapıyorsunuz abicim?
We've taken the lead. We lost Bravo. We're being dominated.
Şu A'yı alayım.
Take those positions. We lost C.
Bunun alacağı yok çünkü.
It's too close. Fight harder. We're capturing C.
Sen kanka git.
We lost the lead.
Aa, neredesin ağacık ya?
We're capturing A. We captured C.
Şuraya da bir fırlatayım da gelen de bir yesin şunu.
UAV online. We captured A.
B
Losing C.
sen de git.
We're capturing Bravo.
Hop.
We lost Charlie.
Tamam arkadaşlar.
We captured B.
Bu arkadan arkaya şey yapmazlar ya. Hayır ya yap abi, bir daha şey yapmıyorum. Nerede oğlum bu?
We're capturing C.
Kolsuz.
Tied for the lead.
Abicim iyi nişan al ya.
Online. All positions locked down. Hold your positions. We captured Charlie. UAV online. We've taken the lead.
Of, katanamı açtım.
Losing Charlie. Losing Alpha.
Arkadaşlar ben katanayı açtıysam yargı dağıtırım kesin o.
Lost C.
Göstereceğim de şimdi bir dakika.
They're hurting. Keep fighting. We lost
Lan oğlum burada açılsın ya.
Losing B.
Şuraya açılıyor.
Winning this one.
Lan bu bizimkiymiş.
Airstrike is ready.
Aç abi.
Captured Alpha. Stealth chopper Lost B.
Roket yağdıralım be.
UAV online.
Yağdır abi şuraya.
Airstrike incoming.
Benim tarafa yağmasın da.
Heads up, team.
Bir kill al be. Bir kill al be. Bir kill aldı. 2 kill. Helikopter çağır lan. Şu tam da ortaya çağırdı. Bir. Lan hayır. Arkadaşlar katanayı alma zamanı. Yargı modu 10. Oyun dondu. <laughs> Yargı modu dedik. Oyun dondu. Ama o kadar da öyle.
Tied for the lead. Captured A. Lost the lead.
GG. 2 kill aldık ve oyun... Hayır. Şeyden kapanmış. Bizimkiler salak herhalde. Abi oyun dondu ya. Oyun tam da donacak zamanıydı. Şu B'ye hemen uçacağım. Sis ver.
Enemy has C. UAV online.
Bak bak.
Bravo. Lost the lead. VTOL on standby. Capturing Bravo.
Arkadaşlar telefonumda bir sıkıntı var yine. Ver abi şu uçağı.
VTOL inbound.
Bam bam bam.
Close fighter.
Uçak bir dur. Sen çok oldun. <laughs> Öl.
Taking the lead. UAV online.
Ya sen bir git. Duvar arkası mı anlamadım. Sana çok sinirim bu ha. Hop. Aa arkadaşlar bu kapalı harita ya. Bunda hiçbir şey vurulmuyor. Nükleer map olacak. Of. O map de arkadaşlar en iyi oynadığım map yani. Ya bana neyle vurdu? Canım bir oldu la. Hadi.
Capturing C.
Lan oğlum. Nasıl bir arkacısın sen ya? Şuraya bir tane.
Captured C. UAV online.
Şuraya da bir tane.
Lost Alpha. Losing C.
Sizi gidi. Hop.
Airstrike is ready.
Hayır. Oy. Hadi şuradan da geliyorlar.
Captured A. VTOL awaiting orders.
Tamam.
Losing Charlie.
Abi ver şimdi katanayı.
Objective almost complete. Keep it up. Lost Charlie.
Of, bomba geldi.
Enemy UAV spotted.
Kaçtık. Adam yok. Öldüremedim. Zaten ver abi şunu.
Friendly VTOL inbound.
Hop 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 hop. Yargı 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 modu aç. 10. Ha, bizimkiler mi lan? Evet. Oyun bitti. Abi son kill'i ben almadım maalesef ya. Benim kill'i çalmış herhalde ya. Evet, sıkıntı yok. Arkadaşlar 3. maçımıza da girelim. Sonra arkadaşlar zaten böyle videolar o ya işte bu ya. İşte bu yargı modu açıldığında birinci olunuyor işte. Ama sadece hareketimiz kötü. Böyle bir hareket var. Hareketi de düzelteceğiz. İlerledikçe. Tek benimki ya. Artı 111 mi? Abicim ne yaptı? Of, çok çok iyi aldık. Tamam. Çık abi. Gel. Arkadaşlar normal böyle şeyler için ne diyecektim bak. Aklımdan gitti ya. Bir dakika. Başla. Ha. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar bir kere de eğlenceye girdik. Silah oyunu. Daha yeni gördüm ben bu modu. Çok arkadaşlar çok fazla da oynamıyorum zaten.
Hadi abi. Arkadaşlar silah oyunu zaten herkes bilir. Çoğu oyunda var zaten bu silah oyunu. Silahlar gittikçe oyunun birincisi oluyor. PUBG'de bile var ya. Ama bu nasıl bir silah? Bazı silahları görmüyorum ya. Ama bende kesin vardır da. Ha bak sonraki arkadaşlar benim efsane oynadığım silah görüyorsunuzdur şimdi.
Taken the lead.
Ha bu değilmiş.
It's too close.
Ha bu. Bu mu?
Fight harder.
Hayır bu değil.
We've taken the lead.
Tamam. Tamam.
We lost the lead.
Lan. Sen nasıl birinci alırsın lan? Kankamız.
We tied for the lead.
Sen de git.
We've taken the lead.
Sen de git. Lan telefon bas. Heh. Baba ba.
It's too close. Fight harder.
Tamam abi. O kill alırım. Hadi be gitti kaçtı adam.
We tied for the lead.
Tamam kankam sen de gel.
We've taken the lead.
Sen de gel. Sen de gel. Oy. Burada kimse yok. Adamlar kayboldu ya. Aha. Buradan pompalıyla. Hadi be gitti o kill. Shotgun'la bir of aldım.
Airstrike is ready. Stealth chopper awaiting orders.
GG. Ha gel buraya. Tamam. Tamam. Oh ya. Kanka ya. Hayır. Of. Bu da arkadaşlar tamam. Abi taramalı. Tamam. Arkadaşlar hadi. Hadi. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim herhalde. Şimdi fark ettim.
Tamam abi. La. Kanka sen de git. Lan bu nasıl tabanca? Of, benimki geldi. Aa, roket gelmiş. Çok hızlı geçiyorum ya arkadaşlar. İyi ki son sınırsız mermi bu. Ha ha ha. Gel abicim. Bıç mı? Gel. Aha. Gel. Cice. 38'e 17. Abi cice. Arkaladık da arkadaşlar artık. Boş ver gitsin. Arkadaşlar bazen de sizlerle eğlence de atabiliriz. İlla ki rank maçları değil, klasik de oynayabiliriz. Her istediğinizi oynayabiliriz arkadaşlar. Siz sadece yoruma yazma, abone olup like atmayı. Sadece arkadaşlar abone ve like atanlar için geçerli bu seçenek. Zaten arkadaşlar bir şey kuruyor, takım kuracağım arkadaşlar böyle oyunlarla ilgili. Her oyun oynadığımız arkadaşlar 3 kişi gerekli sadece. 3 kişi katılmak isteyenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ben çekilişi şey yaparım. Yani takımıma davet ediyorum sizi kısaca. Şey değil. Her bir aylığına arkadaşlar değişecek bu. Bir ay. Bu böyle bir şey açılmış. Yok. Gerekmiyor. Ben dürbünsüz kullanıyorum silahı ya. Daha rahat. Tamam. Çantamız böyle bir çanta gelmiş. Yok ya, benimki daha iyi. Bakın arkadaşlar karakter bak, bir bu var. Bu var. Bu var. Bu herkeste var. Bu bilmiyorum. Bu herkeste var. Bunlar hep herkeste var. Şu arkadaşlar herkeste yoktur belki, bilmiyorum. Ama ben bunu kullanıyorum işte, ne meğerse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuydu. Video abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki rank mı kasalım yoksa eğlence mi? Arkadaşlar bu PUBG için de gerçi Brawl Stars, Roblox, istediğiniz oyunu seçin. Birlikte takım kurup oynayabiliriz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.